Herkese günaydın. Ee, Akıllı Sözleşmeler webinarına hoş geldiniz. Ben S R P Legal e, Hukuk Ofisi kurucu yöneticisi Çiğdem Ayözger Öngün. Aynı zamanda Blockchain Türkiye Yürütme Kurulu üyesi ve Blockchain Türkiye e, Hukuk Düzenlemeler ve Kamu İlişkilerinden sorumlu Çalışma Grubu Başkanıyım. Büyük bir dijital dönüşümden geçtiğimiz bugünlerde geleneksel iş yapma yöntemlerinin de değiştiğine tanık oluyoruz. Akıllı sözleşmeler de iş yapma yöntemlerimizi yeniden şekillendiren teknolojilerden biri olarak pek çok sektörün yarınında kendini göstermeye başladı. Çeviklik, güvenlik, zaman ve maliyet kazanımı gibi pek çok avantajı olan akıllı sözleşme teknolojisinin tüm dünya ile birlikte Türkiye'de de tercih edilir bir yöntem olmasını oldukça önemli buluyoruz. İşte bu yönteme ilişkin olarak da Blockchain Türkiye e, Hukuk e, Çalışma Grubu olarak adağımızı aldık ve Türkiye'de akıllı sözleşmeleri konu olan spesifik bir düzenleme olmadığını dikkate alarak mevcut sistemimizde akıllı sözleşmelerin konumunu ve geleceğini incelemenin önemini de e, dikkate alarak bir çalışma yaptık. Raporumuza Blockchain Türkiye'nin web sayfasından ulaşabilirsiniz. Akıllı sözleşme gibi teknolojileri anlamak ve kullanmak yirmi birinci yüzyılda ne mühendislerin ne hukukçuların tek elinde. Yani biz bugün burada hukukçular olarak e, bir aradayız ama bu raporu hazırlarken e, pek çok disiplinden arkadaşımızla birlikte çalıştık ve e, neticede e, farklı bakış açılarını bir araya getirip faydalı bir sonuç elde etmeye çalıştık ve tüm disiplinlerde kazanç sağlamaya çalıştık. Bizler hukuk, düzenleme ve kamu ilişkileri çalışma grubu olarak akıllı sözleşmelerin hukuki çerçevesine, iş hayatımızı ve ekonomimizi şekillendiren alanlardaki hukuki konumuna dair incelemeler yaptık ve Türkiye perspektifinden akıllı sözleşmelerin uygulamasına katkıda bulunmayı hedefledik. Bu motivasyonla biçimlendirdiğimiz tartışmalarla ortaya çıkan akıllı sözleşmeler raporu, bilgi çağının gerektirdiği çok disiplinli yetkinliğin gerekleri uyarınca farklı disiplinlerden uzman kişiler ve kurumların değerli katkılarıyla oluştu. S R P Legal Hukuk Ofisi olarak biz bu raporun hazırlanmasına liderlik yaptık. Onun için ben bugün hem moderasyon yapacağım hem de rapor kapsamında yaptığımız çalışmalarla ilgili kendi görüşlerimi de ofisimizin görüşlerini de yansıtmaya çalışacağım. Ee, kısaca size e, üç konuşmacıdan biri olarak akıllı sözleşme kavramından bahsederek başlamak istiyorum. Günümüzde taraflar arası yapılan herhangi bir işlemin yasal bir sürece dayandırılması için sözleşme imzalanıyor. Bu sözleşmeler genelde tarafların haklarını, mutabık kaldıkları şartları, peki ihlal durumunda ne olacağı, buna ilişkin yaptırımlar e, vesaire düzenleniyor ve ıslak imza ile çoğunlukla geçerlilik kazanan fiziksel dokümanlar halinde e, hayata geçiyor. Dijitalleşme sürecinin hayatımızda farklı noktalarına dokunmaya başlamasıyla birlikte, blok zincir teknolojisinin yaygınlaşmasıyla birlikte de fiziksel sözleşmeler dönüşüm sürecine giriyor. Blok zincir teknolojisinin getirdiği akıllı sözleşme kavramı, geleneksel sözleşmelerle olan ilişkisini incelediğimizde de akıllı sözleşme kavramının teknik işleyişini kavramanın teknolojiyi daha sağlıklı yorumlamak adına önemli olduğuna inanıyoruz. Bir ağ içerisinde şifrelenmiş mesajlaşmaları dağıtıp senkronize bir şekilde kaydeden bir teknoloji olan blok zinciri, hayatımıza girdiği günden bu yana birçok endüstride uygulandı. Teknolojinin kullanım alanlarını yaygınlaştırmak ve farklı senaryolara uyarlamak için ağ içerisinde gerçekleşen mesajlaşmaların daha gelişmiş bir yapıda olması gerekiyor. Blok zincir kullanımının alanlarının arttıkça teknolojiden faydalanmak için birçok kişi ve kurum da uygulamaları özelleşme çabasına girdi. İşte akıllı sözleşme kavramı da buna odaklandı. Blok zinciri protokolleri üzerinde hayata geç- geçirilen dağıtık uygulamalarının temelini oluşturan akıllı sözleşmeler, ilgili kullanım senaryosuna göre kodlanarak taraflar arasında mutabakatı sağlıyor. Finans, dijital kimlik, tedarik zinciri gibi bugün pek çok sektörde akıllı sözleşmelerin kullanıldığını görüyoruz. Ve blok zincir teknolojisinin de gelişmesindeki önemli araçlardan biri olduğunu da görüyoruz. Bu noktada akıllı sözleşme kavramı teknolojinin getirdiği en önemli yeniliklerden birisi olarak aracısızlık olgusunu da bir seviye ileriye taşıyan bir teknoloji olarak da kabul edilmeli. Yani burada aracısızlık olgusunu çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Akıllı sözleşme kavramı aslında blok zincirinden de önce hayata geçmiş. bin dokuz yüz doksanların başında hayatımıza girmiş bir kavram. Ama e, iki bin dokuz yılında bizi Bitcoin ile tanıştıran e, gelişmelerden sonra iki bin on beş yılından sonra aslında ilk kez Ethereum protokolü üzerinde görülüyor akıllı sözleşme.
Temelde akıllı sözleşmeyle iki veya daha fazla taraf arasında önceden belirlenmiş koşulların yerine getirilmesi için otomatik aksiyonların işletildiği bir bilgisayar programından bahsediyoruz. Yani aslında akıllı sözleşme dediğimizde eskiden kullandığımız yazılı, hatta bugün de kullandığımız yazılı dokümanların dışında bir bilgisayar programına dönüp bakıyoruz. Ve blok zincirinin en kritik bileşenlerinden biri olan akıllı sözleşmelerde blok zincir teknolojisinin sahip olduğu güvenlik, değişmezlik ve şeffaflık gibi karakteristik özellikler taşıyor. Biraz da sözleşmelerin temel özellikleri, akıllı sözleşmenin temel özelliklerine baktığımızda akıllı sözleşmeler elektronik ortamda düzenleniyorlar. Yani unutmamamız gereken şey, akıllı sözleşmeler çevrim içi olarak kuruluyorlar, kodla ifade ediliyorlar ve bir bilgisayar tarafından icra ediliyorlar. Bu özellikleri onları klasik borçlar hukuku sözleşmelerinden ayıran bir düzenleme ki birazdan e, sevgili meslektaşım Pınar Hanım'a e, bu ay, ay, ne nasıl ayırdığını da e, soracağım. E, akıllı sözleşmelerde elektronik sözleşmelerden farklı olarak dağıtık bir defter teknolojisi, yani Distributed Ledger Technology kullanılıyor ve elektronik sözleşmelerden yine farklı olarak akıllı sözleşmelerin ifa edilmesi için sözleşme taraflarının veya üçüncü kişilerin bir davranışta bulunması gerekmiyor. Yani akıllı sözleşmede belirlenen koşul hayata geçtiği zaman programlama dilinde ve baştan belirlenmiş olan edim ve karşı edimler yazılım ve donanımlar kullanılarak kendiliğinden değiş tokuş ediliyor. Akıllı sözleşmeler bir bilgisayar, bilgisayar programları ve e, şarta bağlı bir içeriğe sahip ve o şart gerçekleştikten sonra da aslında akıllı sözleşme otomatik olarak uygulanıyor ve bir akıllı sözleşme kurulduktan sonra değişiklik yapılması mümkün değil. Böyle kısa bir giriş yaptıktan sonra şimdi e, çalışma grubumuzun üyelerinden e, Pınar